Reloading.
Benim gibi bir manyak klasik kalkan yapar. Sova da aynı şekilde. Arda buna alışık değil ya. Kalkan yapmaya.
Ne?
Arda şey yapmaya alışık değil. Kalkan klasik oynamaya.
Evet. Ben
Niye?
Bilmiyorum. Raze olsa Raze'de de mesela full yetenek alıp oynuyorum. Diğer
Kalkan almıyor.
Ghost. Raze hariç.
Poison orb emitting.
Tamam.
Poison's off.
B gibi. B'de ses var.
Poison orb emitting.
Sarı var.
elli sekiz Jet.
Sage.
elli sekiz Jet.
Dördü de sarı.
Spike down B.
Değişik
Sage geçti buraya. Sova burada. Sarıda Sova. Sage gitti kanka, bombayı al aldı galiba.
Evet dönüyor.
Yok, bomba hala orada. Bomba hala orada.
Hala mı?
Hala ne kanka?
Hayır.
Hala değil mi?
Ha, tamam.
Hala mı?
Hayda.
Last player standing.
Kanka Olduğum yerden sıkıyorum. Bu niyeyse gitmiyor.
Çünkü crosshair'ın ona göre değil. Peki.
elli beş altmış anam. Çekeceğiz mi?
Orada Jet'i de öldürseydim bir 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 umut hayatta kalabilirdim. Ama Jet abi benim sağ kliklerim hiç düzgün gitmiyor. Adam sağ klik atar zıplayarak kafa gider işte.
Zırh bile alma kanka, bir daha
Ben atıyorum.
O benim işte kanka.
Ya Viper perde geldi.
Yoksa yok. Olmuyor.
Değerli olan şu alayım.
Körüm.
yüz konuşuyor.
Oha
yüz dört vurdum. Jet'e yüz dört vurdum.
Arkamda Heaven altı, Heaven altı.
La canı. Silahım yok ki. H S attım ölmüyor amına.
Spike planted. Last player standing.
Kanka adam on canla Ace attı.
Ace mi attı? Buraya olarak.
The symphony of death. Don't worry, you get used to it.
Arda Jet benim kafamda karşı. Ekoları vuruyor.
Duymadım da o yüzden Allah benim gitmem lazım. Tamam.
Bunu sileceğim.
Poison orb emitting.
Get out of my way. Put down. Poison's off.
Zaten nereye gidiyor bakalım.
Spike down.
Kafama geldi lan.
Hadi be, çok güzel oynadım o.
Jet orada ölme kanka.
Çok güzel oynadım da.
Gitme.
İşte devamı gelmedi. Sol
Anasını sağ, sağ tarafı göremedim kanka. Kutunun solu boş.
Dönecek.
Dönüyorlar ya.
Spike aldı gördüm.
One enemy remaining.
Jet o bayağı low.
Spike down B.
Abi bir akıl oyunu yaptım orada. Bir oynadım.
They were not
Helal sana.
Helal.
Sen de bir oynamışsın. Bu eli taşıdık abi.
Ki oynamadım bu arada.
Boş ver.
Finally.
Gaza gel işte.
How I like to win.
Oy çok kötü şeyler oluyor Kaan.
Niye? Kıyamet yaklaşıyor, ben M V P'yim.
<laughs>
<laughs>
Ben Viper aldığında M V P oluyorsun bu arada.
Karakteri iyi kullanıyorum o yüzden.
I'm coming for you, Sabine.
Helal.
Aa pardon.
Yani hastayken
yüz yirmi Viper, otuz Jet.
Hastayken oynadım.
yüz yirmi Viper.
O yüzden sana karşı çıkamıyorum.
Drone'u kır.
Oo üç kişi.
Bak buradan o buradan Viper
Arkaladım sakin.
Vermeyin.
kesecektim.
Deploying drone.
Spike down A. One enemy remaining.
yüz beş yüz beş yüz beş.
Kanka bence- Yeni Battle Pass skin'i çok güzel lan.
Enemy mark.
Viper C.
Helal. Ejderi alsana kanka heaven altından. Ben Ion atarım.
Their get is playing hard to get.
Al.
Alright, I'll play.
Ulan suma atamayacağım şimdi. Tutamayacağım ha. Bey.
Gördünüz.
Get out of my way!
Nereye gitti lan o? Ölme mitte.
Arka bakıyorum ya.
Açılmayın bence. Daha fazla açılmayın.
Arka bakıyorum, dönemezler.
on on üç Q M S'ydim. Bir içi gördünüz.
One enemy remaining.
Lan bir içi yukarıda.
Spike down A.
Nereye gidiyor ya bunlar? İki kere döndüm dolaştım be ha.
Ah be.
Helal Arda.
Helal.
Helal Ardacık.
I have funds to spare.
Ne oldu?
Need a loan?
Adam operatör istedi ya. Helal Ardacık diyor.
Ha, ben de ne oldu Ardacık anladım.
Adam operatör istedi ya.
Kim attı?
Ben attım.
<laughs> Haha, para babası.
Anneni satayım bak gitmedi.
Ya şaka gibi ya. seksen Sage.
Aa, mutfak geldi.
Aim koydum sana. Hani. Var mı bir tane daha var sanırım.
Abi çok heyecan oldum nedense.
Geçemedim lan. A var. Galiba anlamadım. B kuruyor da.
Spike planted.
Mutfakta breach vardı en son.
İçeride Spike.
Bu ne kanka, şaka mı? Bombaya oturmuş ya.
Enti ya.
Last player standing.
Eli alamazsan seni dövüyorum chat. Helal. En azından aldım. En azından dört bin yedi yüz para boşuna gitmedi.
Aa, sen bir de dört bin yedi yüz verdin değil mi?
Who to smother first?
Evet.
Benim operatörle vurunca delay var. Bir saniye sonra ölüyorlar adamlar.
Ardacık taşıyoruz bu oyunu.
Evet evet.
Ha, bana burayı saldılar, tamam mı? Ben burada tutuyorum sadece adamları. Buraya kimse gelmiyor. Bir daha.
Ok gelirse girsene. Nerede geldi abi?
Kanka burada var. Bana gelmedi ulti.
Bana da.
Kaçıyorum ben.
Ananı satayım, şok okum nereye gitti?
Beni burada beklemeyebilirler. Beni burada beklemeyebilirler.
Ben sana info vereyim Sage çık dur.
Söyle bana. Sage var mı?
Kanka bekle.
Ca
Yapıyoruz sova da. Blokluyorum sovayı.
Ended.
Kanka. Of.
Last player standing.
Beş oynadı.
One enemy remaining.
Hayır.
Spike down A.
Neyse, asistimi alayım.
Sana dikkat bence.
Ananı sikeyim elli yedi ya. Soldaydı bu adam en son gördüm. Aa yüz, yüz yirmiymiş. Duvardan O P gitmiş adama.
Helal olsun.
Bir de skin var mı? Güzel skin olan var mı O P'de?
Bende var. Deli bende.
Ne var? Atsana.
Anyone? Thank you.
Telepop,
Buraya gelmişken B oynayayım bari ya.
<laughs>
Reyna A geçsene. Hamit mi oynayacağım?
Spike down mid.
İşte bir tane kanka, Viper önündeydi, öldü mü o? Jet de aynen ölmüş.
İki kişi oradalar. Birden pikleyince birazcık korkmalı değil ama.
Sola nerede?
Solda hemen Sage.
One enemy remaining.
Helal.
Wow, Z X ya.
İstiyor mu lan?
Reloading.
Vay. Buradayım buradayım.
Ya sende ne var?
Puzzle Astra var. Dur lan, Riske gireceğim.
yirmi var.
Kaçacağım buraya.
Şarkı çok umut verici bu arada.
Don't get in my way.
Bedava Spike be.
Spike down.
Spike koruyalım. Koş koş koş.
Bedava Spike be.
Sage adaydı ha.
Oğlum dönüyorlardır onlar. Yakındır şu an bombaya. Bak geldi.
Kanka bekle burada. Ben sola bakıyorum, sağıma bak.
Pardon sana attım Reyna.
Spike down B. One enemy remaining.
Ulan dörtte dört attım. <laughs> Ne güzel.
Canı az.
Aa, vuramadım adamı.
Kanka scope açama, açamadım bir an şey attım. No scope attım.
Bence bu riske değdi.
Don't stop. I want them in pieces.
Keşke Judge alsaydım. Judge alsaydım daha güzel olacaktı.
Viper iste ben atayım, param fullenecek.
Anyone have funds to spare? Thank you.
Yavaş yavaş şöyle çıkartacağım. Kendime zararlı çünkü.
Oka kırsana, oka kırsana.
Amına
Enemy spotted A. Enemy spotted A.
Öldüm. Ya ama ben de koydum elin kafasına.
Reloading.
Spike planted. One enemy remaining.
Killed.
Line up atmıştır. Bir hemen koysun bence.
seksen. Al.
Did you really expect that to work?
Reloading.
Helal Arda. Arda Sage mi?
Ne?
Art Sage mi dedim de.
Evet oğlum. <coughs> Arkadan Dora izliyorum.
<laughs> Böyle geçeceğiz sonuç. Bu arada böyle geçecekmiş gibi durmuyoruz. İyi oynuyoruz. Fena değiliz yani. Takım olarak.
Takım takım için güzel oynuyoruz ama solo kötü bence. Sen solo da iyi oynuyorsun. Ben takım.
Gördünüz mü? <laughs>
Var mı Sage?
seksen vurdu. Jett B'de dikkat et Reyna.
Ne dedin?
Hepsi gitmiyor mu dedim de. Adam B dedim çünkü Jett B'ydi.
Gelsene bridge.
Konuş bakayım.
Şu an gerek yok.
See ya.
Bir daha değil. Bir daha vursun adam.
Ben.
A git Reyna, A git. Reyna.
Gel arkalayalım abi.
Ş- Şimdi pek.
Spike planted.
Biz gelene kadar bizim
Kanka Heaven altı çıktı smoke'tan. Sıkı, sova da orada, sova da orada. Reyna.
Viper vur lan. Ananı satayım. seksen vurdum helal. Helal be.
Ne yapıyorsun abi burada?
Kanka havada vurdum adamı.
Şerif'te skin var mı?
Reloading.
Toxins going up.
Vurun şunu. Şuna koş.
Kaçtı.
Kim istiyorsan. Sage drone attım.
Toxin screen down.
Kanka Heaven altı ölmüyor ya.
Öldü. Aa,
Spike planted.
Heaven geliyor.
One enemy remaining.
Kanka o bu taraftan şey at.
Burası tarafındaydı.
Reloading.
B'ye gidelim, B'de, B'de line up var.
B'ye gidin siz, ben mid oynayayım.
Arda bana alsana, şunu alsana ya. Ben hiç girmek istemiyorum sayda.
Still in sight.
Revealing area.
Benim yaptığımı yapıyor. Peki.
Yakın.
Here.
Enemy spotted B. Reloading.
Şurada mı?
Ya.
Toxins going
Aa, mutfak geldi. Viper kırk.
Reloading.
Bülent arkası
Sage'de Viper vardı de- şeyde, site'da. Jet de site'da, dönün istersen neyse.
Toxin screen down.
Helal.
yüz Sage, yüz Sage.
Flash koku.
yüz yedi benden.
Bir mermi.
Vurdum.
elli beş yedi.
İzle.
One enemy remaining.
Ay! Helal size.
Ardacık spike almak ister misin yoksa ben alayım mı?
Spike'ı bana
Almak istemiyorsan ben alacağım çünkü.
Very
Yok yok, aldım aldım.
Scanning ahead.
Toxins going up.
Cutting their vision.
Shock dart.
Reload.
Blocking sight.
Exterminated.
İkisi de girişte.
Deploying drone.
Ananı Fare şeyini çarptı ya.
Hepsi base.
Viper Heaven gelebilir. City'deydi.
One enemy remaining.
Helal.
Helal.
Çok güzel be.
Ace.
Oğlum bunlar, ben de diyorum bunlar ne konuşuyor? Adam orada
Ananı satayım, son saniyesinde de gözüktüm yine ya.
Mutfak sızdım. Bir ver, bir ver. Arkanız geliyor.
Judge bekliyor.
Spike down A.
Kanka ben sana mıyım ya?
Ben de City.
One enemy remaining.
Heaven heaven.
Heaven.
Spike planted.
Helal. Son bir B'ye gidelim.
Sihirli sözcüğü yazın beyler.
Comeback yedik amına koyayım ya. Atsana flash'ını.
Direkt şuraya şey atacağım. Flash atacağım.
Reloading.
on dört on iki bitecek bu maç. Onlar kazanacak.
Önümde çıksanıza.
Direkt flash atıyorum ben.
Önümde çıksanıza.
Peek atmasın diye.
Önümde çıksanıza, önümde çıksanıza bir dash atayım.
Cutting their vision.
Revealing area.
Bir saniye sarsat.
Aa, üstte üstte jet var, üstte jet var.
Spike down B.
Ay ananı arıyorum ya.
Reloading.
I have the spike.
Ay. Birici sarıdaydı. Birici sarıdaydı.
Ultim var.
Kanka ya sana sıktı, ben öldüm la.
Reloading.
Dönelim mi? Gel dönelim.
Öyle de biz de oynayak la.
Last player standing.
Arkada Josh'la bitiyor ya.
Spike down, attacker spawn. One enemy remaining.
I have the spike.
Oo dönmüş fake'ini fake'i mi?
Kafasına atlaması yok.
thirty seconds left.
Atma atma oğlum.
Ama oğlum niye boş attın?
Gerek yok ki.
Neye gerek yok ki?
Adam kazanacak gele.
Güzel.
Gerek yok ki.
Kanka oku niye kıramadın la?
Mouse klavyeye çarptı amına koyayım.
He he ondan ondan.
bir iki otuz bir bulmuşum ya.
Bana atsana.
Thank you.
Sağ ol.
Gelin girelim şuraya, açayım ya.
Kendime op alıp hem de sana vandal atıyorum. Ne?
Evet. Sen nasıl bir zenginsin ya? Sen nasıl bir kral?
Yani.
Embarrass them.
Sage olmak böyle bir şey.
Ağzı O P çıktı.
Toxins going up.
Get out of my way.
Aldı mı?
Bizi de kırmıyor ya.
Evet.
Don't get in my way.
İşaretlendim.
Off your feet!
Ananı.
Ben arkaya bakıyorum.
Arka gel, arka gel.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Toxin screen down.
Abi.
Çok gitmemişim.
Ha.
Last player standing.
Ne satayım ya?
Spike down A. One enemy remaining.
yirmi üç yedi.
Aldın elini.
Adamın resmi çiziyor.
Aldın.
Blocking sight.
Ben orada C C almıştım. Sırf emote olsun diye.
Dikkat.
Lee Sin bana davet etti. Lee Sin bana nasıl davet etti ya?
I got the spike.
Clutch.
Helal sana.
Attackers win.
Oha birinci bitirdim.
Oh wow. You guys suck.
Kanka.